Herkese merhaba arkadaşlar.
Diana var, Teknosu var.
Var mı? Diana tek. Daha ne var?
Dayımın telefondan çıkıyorum. Şimdi ikinizi alacağım.
PlayStation 5 çıktı.
Özür dilerim.
Alacak mı?
10 bin lira olur herhalde.
Olur.
Onu da al. Verir misin şuraya?
Seninkisi değil ki.
Şimdi ne var lan? 4 Pro mu?
Ne?
4 Pro mu?
Seninkisi değil.
<laughs> Şu... Asel çıkma oraya, düşüreceksin şimdi telefonları.
Merhaba. Seninkisi değil, az dayımınkisi.
Benimkini ver.
Tamam, orada koydum.
Asel.
Ya bu dayımınkisi.
Çıkma şuraya.
Tamam. Bu arada beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. İki hesabım var. Biri dayımın, biri de benim kendi hesabım.
Vay be.
Ay şu sesi özlemişim. Ben duymuyor olabilirsiniz ama bu sesi özledim.
Bilerek geldim.
Burası da çok şey açılmış.
Kaçak mı?
Ne?
Burası hiçbir...
Kaçak mı bu?
Arkadaşlar saçımın hiçbir yeri boya değil. Sadece uçları boya. Çünkü onlar pembe. Dudaklarım nasıl çatlamış. Nasıl nasıl nasıl. Bakın. Şöyle nasıl çatlamış.
Sen yedin mi öğlen yemeği şimdi?
Ne?
Ne yedin? Normal yemek.
Biliyorum şu anda size dudaklarımı görüyorsunuz.
Nasıl diyet lan bu?
Hatta hiçbir yerim.
Niye diyoruz? Ekmek yemiyoruz, pilav yemiyoruz.
Şimdi oldu ama.
Daha ne
Bu arada beni TikTok'tan takip edenlerin hepsini ben de takip.
Normal ekmek zaten normal hala.
Öyle.
Beni TikTok'tan takip edenlerin hepsini ben de takip
İyi. Ne yedin ya? Normal pilav yemek işte.
Enginar var işte, enginar.
ediyorum. Bir de şu var.
Şurada enginar mı yedin?
Eğer 200 takipçiye ulaşırsam ne yapacağım şimdi? Sizin hepinizi takip edeceğim. Bu doğru.
Enginarla
Ama takip ederseniz beni. De birkaç videonuzu belki beğenebilirim. Hem belki değil ama beğeneceğim. Bütün videolarınızı beğenemem ama belki eğer 200'deyse 201 yapabilirim. Bilmiyorum. Şimdi ne yapacağım? Burada da biz Pet Shop'a gideceğiz. Kedi bakacağız. Evet, biz Pet Shop'a gidip kedi bakacağız. Evet, biz Pet Shop'a gidip kedi bakacağız. Yani. Dayım da. Televizyon izliyorlar. Şimdi içeri mi gireyim? Sence? Giriyorum. Girdim bile. Giriyorum. Babama telefonunu veriyorum. Şu anda takılıyorum tabii ki de, onu söylemeyeyim. Çaktırmayın, duymamış gibi olun. Lütfen. Ve şimdi koltuğa düşüyorum. Ve düştüm.
Sen gel al bırak oraya.
Hayır. Ah düştüm. Kalkamadım. Çok komik oluyor bu.
Gel biraz seveyim seni gel. Yavaş kız.
Ya sen ya. Küçük bütün şarjları bitiriyorsun.
Anne.
Dur, aşkım evimi izleyelim bari.
Ya aşkım elli yataktın sen de.
Aşkım Memnu bitmedi mi oğlum? Kaç saat sürüyor?
Yapma.
Hemen o zaman Pet Shop'a götürme.
Götür.
Ha sen uyuyalım azıcık gel.
Sen uyu. Şurada.
Aslında ben 4'te kalkarım, sen de 2'de çıkamazsın.
Çıkarım. Ben seni uyandırırım. Baba 2 oldu mu saat? Peki ya şimdi? Peki ya şimdi? Ay şu anda şöyle çok güzel saman şöyle. Hemen şurada.
Aha bak. Gördün mü aslında polisler geziyor.
Anne. Polis polis. Vallahi de geldi. Kaç kız.
Bak aslında çocukları kovalıyorlar.
Bu arada kaçın kız.
Aha polisler çocuk kovalıyor sen.
Ama ben çocuğum ama evdeyim. Ha ha. Şimdi kapak yapacağım. Kapak daha da seçmeyeyim. Siz birazcık tavana bakın. İnceleyin tavanı. Terlikleri incelemeyin ama.
Bak tamam.
Ya.
<laughs> Yok belki.
Gözükmüyorsun ki.
Aslında sen koklatayım mı? Hayır bak.
İğrençsin.
<laughs> Yavaş düşer.
Ya burnum büküldü. Ya çekme ellerini. Çekme. Şimdi ne yapacağız? Şimdi oldu mu 2?
Daha bir saat var.
Ya hep bir saat dediniz ama. Arkadaşlar dil çıkartıyor muyum?
50 dakika kalmış Asel.
Oo.
Çıkartmıyor muyum diye şey yapın. Yorumlar kısmı açıksa oraya yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Bilin. Şimdi de elim bir parmağım böyle mi? Böyle mi yapıyorum? Burada böyle mi yapıyorum? Yoksa bu şekilde mi? Hangi elimde bu şekilde yapıyorum? Sarı ve siyah mı? Yoksa pembe, ay kırmızı pembe. Bordo mu?
Yoksa ikisini de mi yapmıyorum? Şöyle böyle yapayım da. Belki yaparsam diye. Bence şöyle yapayım. Hiç anlamaz. Şöyle yapayım. Tamam. Herhalde olmuştur. Hadi iki olsun. Sensin. Hadi görüşürüz.